Furkan Oyunda'yla herkese merhabalar. Şimdi size Bandicam full sürüm yapmayı göstereceğim. Bazı arkadaşlar yani video çekerken bazı şeyler atladıkları için size yanlış gösteriyorlar. Ben hiç atlamadan göstereceğim şimdi. İlk başta vereceğim linkte böyle yapıştırın buraya, böyle bir şey çıkıyor. Bandicam RAR. Buna tıklayın, inecek. Göstereyim. Böyle tıklayın, inecek. Arkadaşlar bunu alın, böyle sürükleyin buraya. Sürükledikten sonra arka plana sürükledikten sonra tıklayın buna. Buna tıkladıktan sonra Bandicam çıkıyor. Buna tıklayın. Burada işte burası bazı arkadaşların karıştırdığı yer. Burada ne yapmanız gerekiyor? Buna Bandicam setup'u buraya atacaksınız. Ben attım. Bandicam böyle bir şey gelecek. Bunu yönetici olarak çalıştırın. Yönetici olarak çalıştırın. Böyle işte ilerleyin, indirin bunu. Sonra indirdikten sonra buna girin. Bu Bandicam'a yönetici olarak çalıştırıp girin. Sonra çıkın bundan. Keygen eksi'ye gelin. Evet, yok. Böyle değil arkadaşlar. Keygen eksi'yi de alın. Ana sayfaya atın. Arka plana atın. Sonra böyle bir şey gelecek. Bunu yönetici olarak çalıştırın. Göstereyim. Evet, bakın register application. Böyle işte istediğiniz bir şey yazdığınızda buna bastığınızda hemen oluyor. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız.